Tamam mı? Ortada bir masa var. Ondan sonra karşımda Hatice. Onun yanında Ayşe. Şu tarafta Esma. Onun yanında da Havva. Ben Fatma ablamı anımsamak istedim. Ve rica ettim. Dedim Fatma ablam hakkında bir şey anlatır mısınız dedim. O an var ya içimden ne geçti biliyor musun? O an. O an kendi kendime dedim ki acaba bu da mı konuyu değiştirecek diye kendi kendime onu düşündüm o an. Direkt Ayşe'ye sordum. Ama hepsi duyuyor. Hepsi yakın oturuyoruz bir masada. Konuyu değiştirdi, bambaşka bir konu, bambaşka bir insandan söz ediyor. Ben böyle baktım. Ayşe dedim, ben Fatma ablam hakkında sordum. Hani bana onun hakkında bir şey anlatın dedim. Hani ben onu anımsamak istiyorum, onu hatırlamak istiyorum. Ondan sonra da içimden ben diyorum ki dikkat edeceğim, gene mi konuyu değiştiriyor diye dikkat edeceğim dedim ve üstünde duracağım dedim, kararlıydım. Ondan sonra baktım gene konuyu değiştiriyor, bambaşka bir şeyden söylüyor. Ayşe dedim, ismini söyledim. Ayşe, ben Fatma ablamı soruyorum dedim. Ondan sonra da Ayşe'yi tanıyanlar bilir. Normalde kendisi motor gibi konuşan insandır. Ben böyle üzerinde durunca Ayşe birden kekelemeye başladı. Ge, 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 konuşamaz hale geldi. Böyle kelimeyi toparlayamadı bir kelime. O öyle kekelerken yanında Hatice oturuyordu ya hemen yanında. O an kafası böyle yere düştü böyle kendisini tutamaz hale geldi böyle güç kaybı oldu o an orada. Sanki sandalyeden düşecekti o an. Hatice ve Ayşe yan yana oturuyordu. Ondan sonra da Hatice böyle zorla kafasını kaldırdı. Bana bir bakın. Hatice böyle zorla kafasını kaldırdı. O an Ayşe de yere bakıyordu ve Ayşe de kafasını kaldırdı ve birbirlerine böyle bir gizli bir bakış yaptılar. Şöyle bir gizli bir bakış yaptılar birbirlerine. Ondan sonra da Ayşe yerinde bilene oturamadı. Kalktı, hala kekeliyordu. Kekelemesi birkaç saniye sürdü. Kelime toparlayamıyordu. Hala kekeler halde kalktı, yürümeye başladı. Ben seyrediyorum. Seyrediyorum. Ne oluyor ya? Burada bir gariplik var. Ondan sonra da Esma konuyu değiştirdi. Havva konuyu değiştirmeye yardımcı oldu. Hatice de konuyu değiştirmeyi destekledi. O değişen konuyla alakalı bir şeyler konuştu. Ve o an o konu tekrar toparlandı. Bambaşka bir konuya geçti. Ve ben orada sadece oturdum ve izlemledim.